İşte öğrencilere bazı şeyleri dağıtan bir
İnsanların beklentisinin olduğu her yerde olmak zorundayız diyen Payas Belediye Başkanı Bekir Altan, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da herkese eşit mesafede hizmet üretmeye devam edeceklerini söyledi.
İnsanlarla birlikte olmak zorundasınız. İnsanların beklentisi olduğu her yerde olacaksınız. Kanun çerçevede yapabileceğiniz her şeyi yapmak durumundasınız.
Ahmet Yetişen Başkanlığındaki Hatay Gazeteciler Cemiyeti Payas'ta dört dönemdir belediye başkanlığına seçilen Bekir Altan'ı makamında ziyaret etti. Belediye başkanı ve basın mensuplarının her zaman için iç içe olduğunu belirten H G C Başkanı Ahmet Yetişen, sizin ne kadar tecrübeli bir başkan olduğunuzu ilimizde bilmeyen yok. Dördüncü döneminizde de Payas'a daha çok şeyler katacağınıza inanıyoruz dedi.
Hayırlı olsun diyoruz. Sizin e, tecrübeli bir başkansınız. Payas'a daha çok şeyler katacağınıza da inanıyoruz.
Belediye başkanlığını siyasi bir yer olarak değil, hizmet makamı olarak gördüğüne dikkati çeken Payas Belediye Başkanı Bekir Altan ise herkese hizmet etmekle mükellef olan bizler insanların beklentisinin olduğu her yerde olmak zorundayız. Bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da ayrım yapmadan kent halkına en iyi hizmeti vermeye devam edeceğiz diye konuştu.
Seçildikten sonra millete hizmet makamı olarak değerlendirmek mecburiyetindesiniz. on beş yıllık hizmet anlayışımızı da bu şekilde tatlandırdık, güzelleştirdik, şekillendirdik diyebilirim. O yüzden nezdinizde bütün gazeteci dostlarımıza da ben teşekkür etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz istiyorum.
Yapılan konuşmalar ardından H G C Başkanı Ahmet Yetişen, Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'a günün anısına Hatay Gazeteciler Cemiyeti'ni simgeleyen bir anı tabağı hediye etti.